Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri ve gelecek haftaları değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık haritamıza başlıyoruz. Evet, soğuklar daha çok kuzey ve batı bölgelerde etkili. Zamanla doğu bölgelere doğru hareket ediyor. üç, dört, beş Mart'ta soğuklar ülkemizde. beş Mart'tan sonra hafif ılınabilir havalar. dokuz on Mart'a doğru daha kuvvetli soğuk hava atağı görebiliriz. Evet. Ayın dokuz, on, on bir, on iki, on üç aralığı biraz daha güçlü soğuk hava atakları görebilme ihtimalimiz var. Evet, sonrasındaki senaryolar biraz farklı. Ani bir ısınma, tekrar soğuk hava atağı, dalgalı seyir. Özellikle Mart'ın ortalarından sonra da ihtimal var. Ama dokuz, on, on iki, on üç Mart aralığında, dokuz, on, on bir Mart'ta daha kuvvetli soğuk hava atağı görebilme ihtimalimiz var. Evet. Yağış durumuna bakalım. Bugün hangi bölgelerde kuvvetli yağışlar ve yoğun kar yağışları etkili oluyor? Şimdi ona bakıyoruz. Evet. Ülkemizdeki son yağış durumu bu şekilde. Özellikle batıda İstanbul çevrelerinde lokal yağış geçişleri var. Marmara'nın güneydoğusu, Bursa, Kocaeli, Sakarya'da bölgesel. Daha çok doğuya gittikçe Düzce, Karabük, Bolu hattında biraz daha iç kesimlerde etkili kar yağışları var. İç Anadolu'nun daha çok doğu kesimleri ve Doğu Akdeniz'in kıyıları yağmur, kuzeyi Kayseri, Niğde, Aksaray, Sivas hattına doğru yer yer yoğun kar yağışı bugün etkili oluyor. Kuzeyde Samsun, Ordu arasında da yer yer kar yağışları var. Sonra sistem Giresun, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Rize, Artvin olarak devam etmesi bekleniyor. Doğu Anadolu'da Erzurum çevreleri ve Erzincan, Tunceli arasında da yoğun kar yağışı bugün öğleden sonra etkisini artırıyor. Evet, Güneydoğu'da Diyarbakır, Batman, Siirt çevreleri de yer yer kuvvetli yağmur şeklinde. Evet. Akşam saatlerinden sonra da Karadeniz'deki yağışlar, Doğu Karadeniz'de kuvvetli, yoğun. Kars, Ağrı, Van, Hakkari, Ardahan, Kars arasında da yer yer çok yoğun. Akşam saatlerinden itibaren gecede devam.
Yarın öğleden sonra yurdu terk ediyor. Sonraki yağış sistemler beş Mart gibi Ege kıyıları ve Trakya üzerinden yağış sistemler giriş yapıyor. Yüksekler kar şeklinde. Evet, Marmara bölgesinde akşam saatlerinden sonra yer yer bölge genelinde yağışlar etkili. İstanbul çevrelerinde biraz daha kuvvetli olabilir. altı Mart akşam saatleri özellikle İç Anadolu'nun daha çok doğusunda da karlı karışık yağmur şeklinde yüksekler kar şeklinde yağış bekleniyor. altı Mart akşam saatlerinden sonra sistem doğuya doğru hareket ediyor. yedi Mart'ta da daha çok İç Anadolu'nun batı kesimleri, Ankara çevrelerinde bölgesel yağışlar var. Bolu, Kastamonu, Karabük hattında yer yer yağışlar var. Yüksek kesimlerde karlı karışık yağmur ve kar. sekiz Mart'a doğru doğuya gidiyor. İç kesimler yoğun kar, kıyılar yağmur. dokuz Mart'ta da bölgesel geçişler var. Hemen hemen her gün beş Mart'tan sonra her gün yağışlı sistemler yurdun farklı bölgelerinde etkili oluyor. on Mart'ta da tekrar yağışlı bir sistem ihtimali var. on Mart'tan sonraki süreç biraz karışık. Çok değişebilir. Devamlı değişiyor, güncelleniyor. Bugün daha çok Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz arasında kar, iç kesimlerde. İç Anadolu daha çok doğusu ve güneydoğusu, Konya, Konya'nın doğusu, Niğde, Aksaray, Kayseri, Sivas hattında yer yer yoğun kar yağışı bugün de devam ediyor. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz iç kesimleri kar. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri de yer yer bugün akşam saatlerine doğru yoğun kar kuvvetini artırıyor. Gece saatleri de devam ediyor. Doğu Karadeniz'in yüksekleri kar, kıyılar yağmur. Doğu Anadolu'da kuvvetli kar şeklinde. Evet. Bazı illerin diyagramlarına bakalım. İzmir diyagramına bakıyoruz. Özellikle beş altı yedi arasında yer yer yağışlar etkili olması bekleniyor. Ayın dokuz, on, on bir, on iki aralığında sıcaklıklarda düşüş var. yüzde on üçlere kadar kar ihtimali uzun vadede biraz karmaşık. Ankara diyagramına bakıyoruz. Özellikle Ankara'da sekiz ile on üç arasında sert bir soğuk hava dalgası ihtimali var. yüzde altmış beşlere kadar kar ihtimali uzun vadede. altı, yedi, sekiz Mart'ta da yağışlar biraz daha artmış durumda. Kar ihtimalleri de yüzde elli sekizler civarında gözüküyor. İstanbul diyagramındayız. İstanbul'da Bugün yüzde yetmiş dört kar ihtimali var ama zayıf yağışlar, geçiş deniz etkili kar yağışları olabilir. Ayın sekizinde başlıyor düşüş. on üç aralığında özellikle sert bir düşüş var. yüzde elli iki kar ihtimali İstanbul'da. Uzun vadede biraz karmaşık görüntü var. Evet. Yağışlar da zaman zaman özellikle altı yedisinde etkili yağışlar da olabilir. Daha sonraki süreçte de yağışlar artış eğiliminde olabilir. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.